Sayın Cumhurbaşkanım, ha böyle bir saat, bir saat bize müsaade ver.
Merhaba arkadaşlar, GamerinDibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyun videosundan hepinize selamlar. Bugün ekiple birlikte bağımlısı olduğumuz oyunun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle domateslerimi toplayayım bir dakika. Tamam. Bende bildirim hastalığı vardı arkadaşlar. Şöyle kırmızı yanan her şeye basıp o bildirimi bitiresim geliyor yani. Kanalda daha önce hiç böyle bir oyun bulundurmamıştım. O yüzden tepkinizi çok merak ediyorum açıkçası. Ben de hayatım boyunca bu tarz oyunları hiç oynamadım. Hiç benlik değillerdi. Ama sol üstteki kudretimden de anlayacağınız üzere oyunu gerçekten deli gibi oynuyoruz ekiple. Şimdi arkadaşlar bu giriş kısmını çok uzatmayacağım. Dediğim gibi farklı bir oyun. Zaten bu aralar bol bol video attım. O yüzden böyle bir oyunu yadırgamayacağınızı düşünüyorum. Hatta eminim ki birçoğunuz sevecek. Mobilde de oynanılan bir oyun olduğu için mobilden de indirebilirsiniz. Şöyle bir şey var. Oyunu açıklama kısmındaki linkten indirirseniz, yani benim linkimden indirirseniz 300 dolarlık başlangıç paketi veriyor size. Ve bu başlangıç için aşırı avantaj sağlıyor size. Daha önce bir hesabınız varsa bana destek vermek için yine sıfırdan bir hesap açabilirsiniz. Benim linkimi kullanıp oyunu indirerek. Her neyse sizlerden ricam şu. Bak tamam, oyunu indirdiğiniz zaman bana çok büyük destek vermiş oluyorsunuz. Bundan daha büyük bir isteğim varsa o da Tolga abidir arkadaşlar. Tolga abi bu oyuna inanılmaz bağımlı oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Main hesabı 25 milyon kudret. Bir de Smurf açtı, onu da 5 milyon kudrete getirmiş. Yani neredeyse benimle aynı. O kadar seviyor ve kasıyor bu oyunu. Klanımızda da savaşçılara ihtiyacımız var. Tolga abinin özel ricası. Kim gelebiliyorsa gelsin, bize yardım etsin dedi. Çünkü Tolga abi gerçekten klanı uçurma derdinde. Başka yerlere baskın falan planlıyor. Bayağı toprak falan almayı planlıyor. Klana nasıl geleceğinizi anlatıp oyuna geçelim arkadaşlar. Şu şekil köyünüzdeyken mouse tekerlekle ekranı böyle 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 geri kaydırıp büyütüyorsunuz arkadaşlar. Ta ki şu sağ altta dünya işareti çıkana kadar. Gördüğünüz gibi bir dünya işareti çıktı. Buna basıyorsunuz. Burada soldaki 761-790 arasını seçiyorsunuz ve buradan 767. bölgeye tıklayıp bölgenizi oraya taşıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra tekrardan sığınağınıza geliyorsunuz. Buradaki ittifak butonuna basıyorsunuz. Ben şu an bir ittifakta olduğum için gösteremiyorum ama ittifak ara kısmına klanımızın adı burada yazıyor. YTGD GamerinDibi. Oğlum böyle de örgüt gibi olduk anasını satayım. YouTube GamerinDibi kısaltması arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bu şekilde aratarak klanımıza katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi toplam 220 milyon kudreti var klanımızın. Bayağı geliştirme derdindeyiz yani. O yüzden yeni oyunculara ihtiyacımız var. Hem bana destek vermiş olursunuz sponsorluk anlamında, hem de gerçekten birlikte oyun oynayabiliriz arkadaşlar. Peki birlikte oynamaktan kastım ne? İttifak kısmına gelip buradaki yardıma bastığınız zaman gördüğünüz gibi burada tüm klan üyelerinin yardım isteği görünüyor. Tabii ki hepsine tek tek yardım etmek zorunda değilsiniz. Buradaki butona basıp hepsine yardım edebiliyorsunuz. Bu şu işe yarıyor. Bir bina yükseltmek istediğiniz zaman belli bir süre geçmesi gerekiyor. Mesela benim çiftliğim 17 olduğu için 18'e yükseltmek için 11 saat istiyor. Bunu yaptığım zaman buradaki el işaretine basıyorum ve insanlar bana yardım gönderiyor. Yardım gönderdikçe süre kısalıyor. Yani 11 saat değil de 10 saat bekliyorum atıyorum gibisinden. Kısalıyor yavaş yavaş. Birbirimize yapabileceğimiz ilk yardım bu. İkinci yardımda beraber savaşa gidebiliyoruz. Şu şekil ola. Burada gördüğünüz gibi bir arama butonu var. Buraya basıp buradan zombi kovanı seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir tane zombi kovanı bulduk. Buna basıp içtima dediğimiz zaman bir savaş başlatıyoruz. Belli bir süre sayıyor. Klanımızdaki kişiler bu ittifak kısmına gelip buradan savaş kısmına basıp Buradan size destek olarak asker yollayabiliyorlar. Bayağı oyunda yani yan yana atıyorum işte sizin nickiniz ne? Purpo 2 diyelim nickiniz. Benim nickim de Purpo. Purpo 2'nin askerleri buradan geliyor. Purpo'nun askerleri buradan geliyor. Buraya beraber saldırıyoruz yan yana. Cephe arkadaşı gibi düşünün. Birbirimize yardım edebileceğimiz bir diğer nokta da bu. Onun harici zaten klanda olduğunuz zaman klan chatine istediğiniz gibi mesaj yazabiliyorsunuz. Oradan da konuşuruz, görüşürüz. Klanımızın lideri Tolga abi arkadaşlar. Sözünü dinleyin. Bu gerçekten basit böyle hani öylesine çekilmiş bir video değil arkadaşlar. Gerçekten yardım çağrısında bulunuyorum size. Hem sponsorluk desteği için hem de Tolga abiyi kırmamak için. Adam gerçekten çok çabalıyor bu oyun için. Ben yine domateslerimi toplayayım. Sponsor ve klan konusuyla ilgili gerekli açıklamaları yaptığımı düşünüyorum. Şimdi ana oyunumuza geçebiliriz. Şimdi oyunu ilk açtığınızda bir tutorial falan var. Oraları yaptıktan sonra sizi bu sığınak kısmına atıyor. Elbet bu tarz hani inşa etmeli oyun oynamışsınızdır. En kötü Facebook'ta bile oynamışsınızdır. İşte çiftlik kuruyorsunuz, çelik atölyesi kuruyorsunuz, petrol fabrikası kuruyorsunuz gibisinden kendinize kaynak sağlıyorsunuz binalarla. Onlarca burada gördüğünüz gibi asker yetiştirebiliyorum. Bu yetiştirdiğim askerler bana hem kudret veriyor hem de savaşta yanımda oluyorlar. Bunların hepsini ben bir toplayayım bir dakika. Burada Gamer'ın bir şehir hastanemiz var arkadaşlar. Savaşta birileri yaralanırsa orada iyileştiriyoruz. Gerçekten inanılmaz bir özellik. Hastanenin bu işe yaraması ilginç. Burası da ana binamız. Tabii ben şimdi çok dizayn edemedim. Çok daha güzel köyler var. Benimki biraz yandan yemiş gibi şu an ama halledeceğim. Birazdan daha aksiyonlu, daha heyecanlı kısımlara geleceğiz. Oraları da anlatacağım. İlk olarak oyunun şöyle bir özelliği var. Siz AFK iken bile size ödül veriyor. Yani sürekli bir yerlerden bir şeyler topluyorsunuz. Mesela bak ben 1-2 gündür girmiyordum. Video çekeceğim hani her şeyi orada göstereyim kaynaklarım tükenmesin diye. Şuraya bir hediye butonu gelmiş. AFK'yim diye bana gördüğünüz gibi bir sürü şey verdi. AFK kaldım diye 530 bin tane domatesim var şu an mesela. Ben buradan çiftçiliğe başlarım, onu söyleyeyim. Şimdi sonra burada ne varmış? Bakın arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi sıra bekleyen işçilerimiz var. Bakalım bu savunma uzmanıymış. Al işe. Abi sen nesin? 2 tane üniversite bitirmiş. Hollanda'da yüksek lisans yapmış. Yok seni almaya gerek yok, sen git. Bu kimmiş? 29 tane sabıka kaydı var. Ama hala dışarıda. Tamam bunu alırız. Bu güvenli biri gibi. Bunu işe al. Bu da bana domates getirmiş. Ah lan sen niye üzüldün oğlum? Oğlum bu benim arabamı çalmasın. Şşş. Vallahi evcilleştirdiğim zombileri üstüne salarım. Evet. İşe alımları da bitirdik arkadaşlar. Sonra burada bir arama kısmı var gördüğünüz gibi. Polis merkezimiz. Gelişmiş aramaya gönderirseniz çok daha fazla kaynak getiriyor. Mesela şöyle göstereyim. Bayağı zırhlı araçla gittik. Hemen geldi. Gördüğünüz gibi direkt karakter getirdi bana.
Yeah, finally, I could go all out now.
Bağırma bir Alo. Arkadaşlar sözümü kesti, ben bunu almam ekibe. Bayağı direkt karakter getirdi yani bana. Tamam. Bir daha arayalım.
I hunted this bear while
Ceset geldi arkadaşlar. Bu zaten savaşın ortasında güneşi yedi mi hı hı deyip gider. Buna gerek yok. Samuel bir daha geldi. Angela'ya parça geldi. Bu parçalarla karakterlerinizi güçlendirebiliyorsunuz. Bir daha arayalım. Tamam, kaynak ve XP kılavuzu geldi. Bu XP kılavuzuyla karakterlerinizi level atlatıyorsunuz. Ve son aramam. Elit kahraman rozeti ve 30 dakika hızlandırma geldi. Bu hızlandırmalar da arkadaşlar bina basarken, araştırma yaparken falan hızlandırmanıza yarıyor. 30 dakika ileri atıyor yani süreyi. Bir de normal aramamız var. Daha küçük bir araçla gidiyoruz. Bu daha basit şeyler getiriyor. Bir tane de onu göstereyim. Gördüğünüz gibi elit değil de hani böyle yeşil mavi rozetler falan getiriyor. Mesela bu da karakter getirdi.
I should hold out for a while.
Mavi bir karakter getirdi. Şu domateslerimi toplayayım yine. Buralar sadece köyle ilgili kısımlar arkadaşlar. Birazdan aksiyon kısmına geleceğiz dediğim gibi, merak etmeyin. Çok güzel zombi savaşları izleteceğim size. Bir diğer kısmımız da canavar üssü. Şurada gördüğünüz gibi bir canavar üssümüz var. Burada eğitim okulumuz var. Canavarlarımız gelişiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepsini okula yazdırdık. Buradaki eğitimler bittiği zaman Kur'an kursuna da yazdıracağız hepsini. Bak gergedan var, kaplan var, bayır domuzu var, deniz anası var. Bir de bir tane daha kaplan var. Bunlar böyle böyle level atlıyor. 8 saat eğitiliyorlar. Her 8 saatte bir girip XP'lerini toplamanız gerekiyor. Sonra burada bir tuzak navigasyonu kısmı var. Buralarınıza adamlarınızı yollayarak bu şekilde canavar parçaları elde ediyorsunuz. Mesela bir yeri seçiyorsunuz. Hızlı konuşlandır diyorsunuz. 3 tane askeriniz buraya tuzak kuruyor. 2 saat içerisinde herhangi bir canavar parçası getiriyorlar size. Böyle böyle parça topladıkça da burada gördüğünüz gibi canavarlarınızı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Allah'ım dur oğlum, bu bizi yer, dur çık şuradan. Bak nasıl orada eğitimdeler, görüyor musunuz bak. Bak eğitimlerine bir zoom yapayım, biraz izleyin. Orada başka şeylere saldırıyorlar, yavaş yavaş güçleniyorlar. Oğlum bunun yemeklerini diğerleri mi yemiş? Bu bir deri bir kemik kalmış bu ya. Bir de arkadaşlar burada gelişim merkezimiz var. Bu kısımdan da atıyorum işte gördüğünüz gibi karakterinizin gücünü arttırabiliyorsunuz. Şimdi gelelim en keyifli kısımlardan birine, keşif aracı. Buradan keşfete gidiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü zombi aşaması var. Bunların hepsini birer boss gibi düşünün, mini boss gibi düşünün. Seviye atladıkça gördüğünüz gibi size verdiği ödüllerin değeri de artıyor, yavaş yavaş artıyor. Başlayalım mesela, biraz savaşalım. Burada baskıla diyoruz. Ben tabi buraları geçtiğim için bu kısmı bitirdi hemen. Buraları da geçtim. Nerede kalmışım? Buradaki 8. aşamada kalmışım arkadaşlar. Diğerlerini gördüğünüz gibi bak. Babanın cesetler burada. Pert etmişim hepsini. Ama bu benim ağzıma sıçacak gibi duruyor. Önce bir güçlendirici seçelim. Karşı hasar azaltımı değerini %4 arttıralım. Daha az hasar yiyelim. Kritik değerimizi 30 arttıralım. Saldırı değerimizi de %1,5 arttıralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle önce bir kahramanlarımı göstereyim. Bu ikisi bir arada, bir dakika, ben bunlara niye asker basmamışım? Diğer ikilimiz bunlar. Şu yandaki dayı birazdan ölecek gibi ama hayırlısı.
Sayın Cumhurbaşkanım, ha böyle bir saat, bir saat bize müsaade ver.
Diğer ikilimiz bu ikisi. Gördüğünüz gibi Jill Valentine herhalde, yani benziyor en azından. Saldırgan ve okçu bas bunlara da. Diğer ikilimiz bu ikisi. Bunlar da çok hasar alıyor işte. Hemen ölüyorlar. Öyle bir sıkıntıları var. Son ikilimiz de cehenneme girmesi garanti olan ikilimiz. Hiçbir işe yaradıklarını görmedim bugüne kadar. Saniyede bayılıyorlar. Şu sol kısımda da canavarlarımız var gördüğünüz gibi. Karakterleri canavar da koyabiliyoruz. Zaten hepsinin yanında canavarlar duruyor gördüğünüz gibi. Cengiz Han'ın ordusu gibi dizildik. Meydan okumamızı başlatalım arkadaşlar. Tümünü seçip şöyle canavara doğru bir saldırtalım. Üstte canavarın canı var. Sağda da bizimkilerin canı var. Yanlarında da görünüyor zaten. Ben buna çok ölmüştüm ama aldık gibi, tamam. Rahat aldık. Çok iyi. Tabii ben bu sürede bayağı geliştiğim için oyunda. Sonraki aşamamıza geçtik. Bu neymiş? Kemik dizen tazısı. Bir tur daha indirelim arkadaşlar. Güzel güzel. Buralar için güçlüyüz gibi. Ben var ya buralarda mahvoluyordum bundan bir 2-3 hafta önce falan. Neyse ki karakterleri falan bayağı güçlendirdim. Canavar istilasının mantığı bu. Tek tek buradaki adımları geçmeniz gerekiyor. Tabii böyle kolay olduğuna bakmayın. Bir süre sonra çok zorlaşıyor. Çok zorlaştığı zaman karakterlerinizi güçlendirmeniz, binalarınızı güçlendirmeniz gerekiyor. Şimdi buraya tekrar geleceğiz arkadaşlar. Ben size bir de kahraman kısmını göstereyim. Kahramanları biraz erotik yapıyorlar yani. Bu tarz oyunların böyle bir huyu var. Turuncu olanlar en iyileri demek. 6 tane var bende. Bu karakter ve bu karakter ikizler olarak geçiyor. Böyle özel kostümde alabiliyorsunuz isterseniz karakterlerinize. Bunun özel kostümünü de göstereyim mesela. Böyle Harley Quinn yapabiliyorsunuz. Kahraman yeteneği kısmında bildiğiniz perk ağacı gibi karakterinize özellik dağıtıyorsunuz. Oyunun en güzel yanlarından birisi zaten Türkçe olması. Buradan basıyorsunuz. Nasıl bir özellik veriyor ona göre dağıtabiliyorsunuz puanınızı. Ya da şöyle bir şey var. Bazı karakterlerde solda strateji kısmı var. Buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi yetenek ağacında neye puan vermeniz gerektiğini gösteriyor. Ya da altta beceri puanı önceliğini gösteriyor. Beceriler kısmına gelip burada gördüğünüz gibi yine karakterlerinizin güçlenmesini sağlayabiliyorsunuz. Buradaki artı kısmına basıp buradan seviye atla diyerek elinizdeki savaş kılavuzlarınızı kullanıp karakterinize level atlatabiliyorsunuz. Sağ üstte gördüğünüz parlayan oktan da buradaki rozetlerinizi kullanarak Rütbe atlatıyorsunuz karakterinize. Benim karakterim 4.5 yıldızmış şu an. Galatasaray'ın şampiyonluğu gibi bir şey. Bu rozetleri de işte savaşlardan düşürebiliyorsunuz ya da polis aramalarından düşürebiliyorsunuz. Domateslerimi toplayayım. İlk bölüm biraz eğitici gibi geçiyor. Çoğunuz sıfırdan başlayacağı için öğretmeye çalışıyorum oyunu. İki tane daha videosunu atacağım arkadaşlar bu oyunun yakın zamanda. Oralarda biraz daha gameplay'e odaklanırız. Bir diğer olayımız da şu gördüğünüz araba kısmı. Burada Z virüsü maceramız var arkadaşlar. Burası en sevdiğim kısım diyebilirim. Neden? Şimdi şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz gibi karakterlerinizi diziyorsunuz. Karakterlerinizi sağa sola çekerek karşıdan gelen zombilere ateş ediyorsunuz. Ve tabi bazı ödüller var. Mesela mavi bir çember var. Oranın içerisine ne kadar ateş ederseniz size o kadar asker veriyor gibi gibi. Şimdi şöyle göstereceğim. Savaşımızı bir başlatalım. Sağa sola çekerek bu şekilde ateş ediyorsunuz. Zaten reklamlarını elbet görmüşsünüzdür arkadaşlar. Mesela şuradan geçince 2x asker verecek bana. Gördüğünüz gibi. Şu ortadakini patlatınca karakterime güç verecek. Dediğim yer bu. Ama maviye çevirebilecek miyim? Çevirdim. Tamam. Evet. Arkadaşlar düğün ortamına döndük. Böyle gelenleri indiriyorsunuz. Tamam. Bu bölümü bitirdik. Bu bölümün birkaç farklı modu var. Onlara da geleceğiz. Şimdi mesela boss gelecek. Şuradan bir askerleri toplayayım. 130 tane asker aldım şu an oradan. Tabi her zaman bu kadar kolay geçmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Umarım oyun sesi benim sesimi çok bastırmıyordur. Güçlü düşman geliyor. Gelsin bakalım. Evet, boss geliyor arkadaşlar şimdi. Tabi yanında ordusu da var. Mini Resident Evil. Ama bana hiçbir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Buralar için güçlüyüm çünkü şu an. Askerlerinizi sağa sola çekerek istediğiniz gibi böyle hasar verebiliyorsunuz. Eridi bitti bile. Burası gördüğünüz gibi güzel ödül veriyor. Kaynak da çok fazla veriyor. Kırık da çok fazla veriyor ve bir tur daha oynayalım. Bir son. Farklı bir mekandayız. Köprüdeyiz. Üçüncü köprüyü savunuyoruz. Geçiş ücreti için. Tam yine bir 100 küsur asker aldık. Şu öndeki busları da alalım. Bu mesela zombi öldürmeli. 49 tane zombi öldürmem gerekiyor şu an. Sanki yeterince askerim yokmuş gibi bir de oradan 2 tane asker alıyorum anasını satayım. Tamam, şurayı da öldürdük mü bitiyor. Tamam, bitti. Dediğim gibi buranın bu kadar kolay geçtiğine bakmayın arkadaşlar. Benim hesabım biraz güçlü. Bu seviye için güçlü yani. Yoksa ben de başlarda çok zorlanıyordum. O yüzden buraları denerken sinir krizi geçirebilirsiniz. Bir yerde mesela 20 kere 25 kere öldüğümü hatırlıyorum arka arkaya. Yetenek isteyen kısımları da var yani, sadece böyle dümdüz W tut çek değil. Bazı yerlerde dodge atmanız falan da gerekiyor. Z virüsü kısmı da bu şekilde. Oyuna en baştan başlayanlar olacaksa eğer bu Z virüsü kısmından önce sığınağınızın çevresinde böyle kare kare ilerlediğiniz kısımlar olacak. Bu Norah adlı karakteri kurtarmak için. Aynı az önce yaptığım gibi zombili bölümleri geçe geçe bu Norah'ı kurtarmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Tabi bunu yaparken sığınağınızın etrafında bu şekilde genişletmiş oluyorsunuz. Öyle bir hikayesi de var yani. Oyunun en başı hikayeli aslında, öyle diyeyim size. O kısmı bitirmeniz gerekiyor. Onun harici bir de şurada gördüğünüz radar istasyonu kısmı var. Burası ne mantığını size anlatayım. Günlük görevler gibi düşünebilirsiniz aslında. Mesela bir tanesini seçelim. Şurada gördüğünüz gibi
Commander, we have to send more troops to deal with that giant zombie.
dev bir zombimiz var arkadaşlar. Buna git diyoruz. Bu zombimiz burada. Buna saldırı diyoruz. Sonra buradan bölük seçmemiz gerekiyor. Oluşturalım hemen. Şu abimiz yerine şunu mu seçsek? Uygun adım yürü diyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar askerlerimiz saldırmak için buraya geliyor. Dur, yanlış şeye saldırtmayalım. Size dediğim savaş mantığı bu yani. Yan yana savaş mantığı bu. Bayağı burada gördüğünüz gibi bir harp çıktı. Şöyle daha yakından göstereyim. Zombi de bayağı güçlüymüş. Elit cellat. Zar zor kesiyorum gördüğünüz gibi ama tamam, yaraladık canını. Benim kaplana baksana anasını satayım. Bak bak bak. Aslanım benim. Tamam arkadaşlar, Elit Cellat'ın amel defterini kapattık. Şimdi köyümüze geri dönüyorlar gördüğünüz gibi. Uygun adım yürüyorlar köyümüze doğru. Bu görevi yaptığınızda buraya tik geliyor. Bunu tikliyorsunuz. Sonra size yeni görev veriyor. Burada gördüğünüz gibi seviye doluyor sağ altta. Böyle böyle level atlıyorsunuz. İlk mantığı bu. Buradaki görevlerin zombi öldürme görevi. Bir diğer görev mesela kamyon olana basayım.
Abimiz diyor ki hastalarmış, yeterince tıbbi malzeme yokmuş, bize yardım eder misin? Oraya erzak taşıyacağız. Git diyoruz. Gördüğünüz gibi buradalarmış. Taşı diyoruz. 20.000 domates, 20.000 de tahta vereceğiz buradakilere. Hop, aracımız geldi. Buradakilere dağıtımını yapıyorlar, gördüğünüz gibi indiler. Ha, bıraktılar oraya kolileri. Bu kadar. Bir diğer görev mantığı da bu arkadaşlar. Bunları yaptığınızda buradaki görevleri tamamlamış oluyorsunuz ve ödül alıyorsunuz. Bastım mesela. Hop, gördüğünüz gibi ödül aldım. Sol altta gördüğünüz gibi bir kısım var arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman ana görevler ve günlük görevler olarak görevleriniz var. Bunları yaptıkça buradan ödüllerinizi toplayabiliyorsunuz. Gayet güzel kaynaklar veriyor size. Dediğim gibi oyun tamamen Türkçe olduğu için oynaması çok kolay. Domateslerimi toplayayım. Burada çantanız var. O kısmı da göstereyim. Kazandığınız ödüller, hediye eşyalar falan buraya geliyor. Buradan istediğinizi seçip kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim bir sürü şeyim. O ne oğlum, bu nereden gelmiş lan? Kullanayım bakayım. 27.000 elmasım oldu arkadaşlar bir anda. Diğerleri kısmında mesela ne varmış? Bunların hepsinin amacını buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben de müthiş bir bilgiye sahip değilim oyun hakkında. Olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Bakıyorum unuttuğum bir şey var mı diye. Sefer kısmı var. Hatıra yolculuğu girelim mesela bir tane. Ha bak, burası da çok güzel arkadaşlar. Burası bildiğiniz hikayeli gibi. Yine meydan oku diyelim. 3 tane karakter seçtiriyor bize, tamam mı? Bunları yine bir düzenleyeyim ben bir dakika arkadaşlar. Tamam, şimdi bak burası dediğim gibi bildiğiniz hikayeli gibi. Bak şimdi şöyle göstereceğim size. Gördüğünüz gibi dört tarafımız düşmanlar tarafından çevrildi. Hepsi bir kişiye saldırıyor. Önce böyle bir deneyelim. Bakalım başarabileceğiz mi? Çok fazla düşman var çünkü. Sağda gördüğünüz gibi havai fişeklerim var. Onları şöyle bir bölgeye atıp oradaki tüm zombilere zarar verebiliyorum. Nasıl yapsak? Bir tane de şuraya atayım. Bir tane de şuraya atsam. Tamam, bayağı bir zarar verdik. Bir tane ekibimiz bayıldı arkadaşlar. Öldüler. Diğer iki ekibimizin de canları azalıyor bu arada. Burayı yapamayabilirim ha. Buradaki hepsi öldükten sonra görev bitiyorsa yaparım. Yaşayan ölü kurt. Bir tek Devlet Bahçeli kaldı şu an. Yaşayan ölü kurt yani başka bir tanım olamaz. Sadece Devlet Bahçeli için kullanılan bir tanım. Tamam, bayılttık mı onu da? Buraya hikayeli deme sebebim şuydu. Bir dakika, bir tane daha gireyim buradan. Tam olarak anlatmaya çalıştığım mantık bu değildi. İbo'ya saldıracağız şimdi. Bak önce ne diyor? Buradaki görevi yap diyor. Bu neymiş? Oradan bir loot aldık arkadaşlar. Önce bir hiddetli ayıya saldıralım. Bunu zaten 2 saniyede eritiriz. Gayet güçlüyüz şu an. Bayağı hikayeli gibi, gördünüz mü? İlerleyerek gidiyoruz. İlk adımımızı tamamladık. Tamam, sonra buraya gidelim. Mobilden de oynanılabildiği için dediğim gibi böyle sıkıldığınız anda açar oynarsınız, anladınız mı? Buralar ne, ben buradan ne topluyorum? Kaynak gibi bir şey topluyorum galiba. Tamam. Şurayı bir bayıltın. Dev tükürücüyü bir bayıltalım. Yalnız bir şey diyeceğim. Arkadan da saldırıyoruz şu an ha. Şunu hemen hızlıca öldürmemiz lazım. Çok hasar alacağız yoksa. Dev yırtıcıymış, senin ağzını bir yırtarsam görürsün yırtıcıyı anasını satayım. Şuradan yine lootumuzu yapalım. Hiddetli ayı galiba burada. Orayı çünkü kırmızı büyüklükte gösteriyor aynen. Oha, bu ne oğlum? Lan bu ne? Arkadaşlar inşallah alırız burayı. Bayağı beladayım şu an ama tam hızlı öldürüyoruz gibi. Tam ayı bayıldı. Aa, bir şey diyeceğim. Asıl sıkıntı bu. Asıl sıkıntı bu. Ama önce şunu da öldür. Dur şunu bir öldür. O bize hasar vermesin. Tamam, şimdi herkes buna fokus. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Tam rahat gibi ya. Rahat yaptım gibi. Ben buralarda var ya aşırı zorlanıyordum bir 2-3 hafta önce falan. Çok iyi. Burası da dediğim gibi böyle hikayeli gibi bir kısım gibi.
Why don't you stay?
Sorry, but we have important things to do.
Tamam hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Dikkatli ol ha. Tamam, hiddetli İbo'yu da yendik.
Buranın mantığı da bu arkadaşlar. Bir tane de kıyamet arenası mantığını göstereyim. Mesela buradan dikkatsiz şef meydan okuyalım. Bu ne oğlum? 2 saniyede patates ederim lan ben bunu. Meydan okumaya başla. Şöyle bir giriş animasyonumuz var arkadaşlar. Savaşa dair. 2 saniyede bitecek bu arada. Evet bitti. Niye karşıma bu kadar güçsüz birini verdi bilmiyorum ama yavaştan güçlüler geliyor. 770 binliği okuyalım mesela. Buradan da bildiğiniz gerçek insanlara karşı savaş yapıyorsunuz. Bunlar da bayağı benim gibi hesap yani, online hesaplar. Meydan muharebesi gibi düşünebilirsiniz. Moğaç'ı kazandık. Böyle böyle güç topluyorsunuz arkadaşlar. Buranın mantığını da göstermiş olduk. Oyunda etkileşime girebileceğiniz çok fazla şey var ama önce domateslerimi toplayayım. Bak mesela sefer kısmına girdiğimizde görüyor musunuz? Hatıra yolculuğu, kıyamet arenası, canavar istilası, ganimet alanı. Bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Bazıları hatta ekibinizle birlikte yapılıyor. Yani arkadaşlarınızla birlikte oynamak isterseniz onları da başlatabilirsiniz oyuna. Topluca yapıyorsunuz bazı görevleri. Onun harici şu üst kısımda gördüğünüz gibi her yerde bir bildirim var yani. Mesela biyolojik tehlike çılgınlığına basayım. Burada görev yapmışım. Aktivite görevleri al, al. Gördüğünüz gibi sürekli ödül topluyorsunuz yani aşırı tatmin ediyor sizi. Buraya da canavarlar falan göndererek oradan parça toplayabiliyorsunuz. Ya da mesela lider ruleti kısmına girelim. Burada Harry Potter var. Ücretsiz rulet hakkım var. Bir çevirelim. Burada iyileştirme yardımı çekilişi gibi bir şey varmış. Bakalım. İndirim çekilişiymiş. Dediğim gibi sürekli bir etkileşim var yani. %80 indirim kazandım şu an mesela. Sonra arkadaşlar burada bir kıyamet mahzeni varmış. Bu neymiş? Çevir bir tane. 20.000 XP geldi. Güzel. 5 tane aslan parası mı ne bir şey geldi. Bir tane daha çevir. 3 tane 60 dakikalık yani toplamda 180 dakikalık hızlandırma geldi. Hızlı devrim kısmı varmış. Burada arabamız var. Hızlı bağlantı yapıp buradan yaktıkça sağdaki ödülleri alabiliyoruz. Bir dakika, bayağı varmış. Yakayım hepsini yakabildiğim kadar. Gördüğünüz gibi şurada turuncu yananları alabiliyorum. O aldığım şeylerle de arabamı geliştirebiliyorum. Sonra burada nereydi ora? Ekipman atölyesi kısmı var burada gördüğünüz gibi. Buradan karakterinizin silahını, bıçağını, ayakkabısını güçlendirebiliyorsunuz. Oyunun en sevdiğim yanı şu. Mesela sizden şu malzeme istiyor ya. Ulan ben bunu nereden bulacağım diye düşünebilirsiniz. Üstüne bastığınız an bak size bin bir türlü seçenek sunuyor. Diyor ki bunu buradan elde edebilirsin, kıyamet arenasından elde edebilirsin, zombi kovanı yok edebilirsin. Bütün seçenekleri sunuyor. Hangisi sizin için uygunsa, levelinize uygunsa gidip onu yapıp bu malzemeyi elde edebiliyorsunuz. Sizi uğraştırmıyor yani bu malzemeyi nereden bulacağım, nasıl eğiteceğim, nasıl şey yapacağım, nasıl parçalayacağım falan uğraştırmıyor. İlk bölümümüz için bu kadar yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Her şeyi de ilk bölümden bitirip diğer bölümleri boş geçirmeyelim. Oyunun temel mantığı bu. Oynanışı çok basit olduğu için çok güzel zaman geçirmelik bir oyun. Mobil versiyon da var dediğim gibi. Linkimden mobil versiyonu da indirebilirsiniz. O yüzden iş yerindeyseniz, o an bir boşluk anınız varsa, evde salonda oturup televizyon izleyip vakit geçiriyorsanız falan açarsınız mobilden, basarsınız buradan tuşlara oynarsınız. Oyunun en güzel yanı hep birlikte oynayabiliyor olmamız. Dediğim gibi 220 milyon kudretlik bir klanımız var ve daha yeniyiz. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Sizleri de klanımıza bekliyoruz arkadaşlar. Oyunu dediğim gibi benim linkimden indirirseniz hem sizin çok avantajınız olur. 300 dolarlık başlangıç paketi veriyor. Hem de bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Umarım oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir. Destek yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemeyin videoya. Çünkü sponsorlu içerik olduğu için çok önemli bu tarz şeyler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.